The gold standard in babysitting.
Tamam arkadaşlar, hoş geldiniz.
You have one new message.
Sefalar getirdiniz. Yepyeni videolarla karşınızdayım arkadaşlar.
Hello and congratulations. Your application has been successful, and we're very pleased to welcome you to the Crown Childcare family.
Arkadaşlar yarıma çok isteğiniz çekeceğim. Yeni yeni bölüm gelmiş arkadaşlar.
Report to reception for orientation.
Bu yeni bölümle bir oynayacağız arkadaşlar.
Your journey with us starts today.
Var mıysa geçelim, sonra hep beraber göreceğiz.
Doğal bir şey yok. Ama salataya niye geldi?
İki saat bekleyeceğiz ya.
Lavaşa geldi, salata getiriyor adam. Ya ona yeni yapmış,
Good morning and welcome to your first day at Crown Childcare.
Şu an günaydın. Şu kamera ortaya koysam ne olur arkadaşlar?
Let's get started. Log on to the computer to print your contract.
Yani şu kamerayı şuraya koyabilirim.
We encourage you to read each section carefully before signing.
Biraz indirdim arkadaşlar. Bilgisayara giriş yap.
Göstermiş gelmiş, içi çığ, dişi yanmış, bir sürü şey. Adam şimdi mis gibi ana yemeği yapmış, salatasını yapmış, lavaşını yapmış, tatlısı güzel.
Bilgisayara giriş yap. Böyle.
Ekibe teşekkür ederim. Eti üç gün araştırdım.
Disket gerekiyor. Aç.
Sürekli irtibat halinde. Üç gün araştırdım.
Ha, iki saat bekliyorum.
Ama sen keşke önceden söyledin. Çünkü buraya gelir
Hadi hadi iki saat
O da yok.
En ufak tane bir e, baharata kadar iyice araştırdım.
Kaç sayfa kaç? on sekiz. on sekiz.
Her şeyi inceleyip
Eline emeğine sağlık ama altı puanlar ortada işte.
doksan dört mü? on sekiz. doksan beş. Ha, tamam. Bulduk. İlk günü. Ve sözleşme hazır. E şimdi ne yapacağız? Sözleşme hazır. Kalem gerekiyor. Şuraya kalemlik var mı? Kalemlik oğlum benim kalemim nasıl? İmzalar, imzalar.
Welcome to the family, employee two two five.
Sen nasıl benim bak, bakım bölgesine koy. Dört.
Place your contract in the care hatch and collect your employee card.
Zaten üç, üçüncü kaçıncı e, şey yapacağım ya. Üçüncü günde kapatırım. Hayır kapan. Kapandı. Abi bu ne ya? Kağıt.
Zannettim ya, ödüm koptu.
Kart oha. Kartın kartına kat. Tak. Tak kat. Vay vay vay.
Ha, su da sana zahmet Zehra.
Ben gözlüklü yapmak istiyorum arkadaşlar.
İçeriz içeriz.
Gözlüklü yapayım derim.
Gerçekten bayılırız. Eline sağlık.
Gözlüklü yaptım.
Olur içeriz vallahi.
Ama ben gözlüklü yapmak istedim arkadaşlar.
Ee, enginarları siz mi konserve mi aldınız acaba?
Konserve mi Gülbistan?
Your primary role at Crown Childcare is his
Oğlum kendi gözlük takmış. Ben elbise yapmak istedim. Ne
Şöyle Zuhal Hanım.
happiness and well-being.
yapıyorsun lan? Oğlum sen seninle mi konuşuyoruz?
You can start with some light entertainment.
Oğlum sanki sanki market
Taze enginar kullanın
Toys have been
biliyormuş.
Zuhal Hanım.
provided.
Ama kendi bulsaydı ben Antep'ten üç saat otogarda bekledim.
Basketbol.
Yeşil sarımsak yoktu. Ekipte tüm İstanbul'u arattık.
Allah.
Bulamadılar. Antep'ten özellikle bulup göndertirdim.
Şöyle. Ne?
Evet, bulabilirdi kendileri.
Oo güzel.
Kendi bulabilirdi. Olur.
İyi gelir.
İçim yandı.
Aa dökülmüyor.
Oğlum hadi ya.
Aa su kokuyor.
Yani
Bebekle oynuyor diyor oğlum.
Abdullah Bey gerçekten artık sizin gününüz değil, bir atlatın kendi gününüzü lütfen.
hiçbir sorun. Ben gerçekten e,
Tamam.
Ne
enginar
Al.
yapayım?
bulama, bulamadım.
Hop.
Bulamadım, hiçbir yerde yok. Ne yapabilirim?
Sorunu. Ben de bulamadım.
Tamam.
İstanbul'da yok, Kocaeli'de yok,
Al.
Bunu bahane olarak
Antep'te
Oynadık.
kabul etmiyorum Abdullah Bey.
bulabiliyorum.
Yorum yapmak için yapmayın.
Oynamadık mı oğlum?
Veya
Kaç metreden
Hadi.
Entertainment has its
Ha. Ha.
on üzerinden getirdim.
place, but his growth is
Kullandım
Oğlum çok iyi.
essential.
oradaki
Take him upstairs to be fed, then back downstairs to change him.
Biberon'u bul. Tabii biberon bulacağız. Nerede bulacağız?
basit.
Ama o da haklı olarak diyor ki ben montumu haşladım, niye konserve?
Aç şunu. Açalım. Bu ne ya?
Ha?
Bu ne ya?
Evet ama herkes
Montumu haşladım.
Değerlendirme.
dolaplardan getirmek
Hello
Sarımsağı bulamadım.
zorunda değil.
değerlendirme.
Antep'ten getirdim.
Değil yani.
Bu ne?
Değil
Ama Antep'ten
Döndür bir şey yazıyor.
Abdullah Bey.
getirdim.
Evet ama herkes
Sağ olsun.
Biberon'u bul.
getirmek zorunda değil.
Aç.
Değil tabii ki, öyle bir zorunluluğu yok.
Ona, orada bir şey vereceğiz.
Bana beş verdi.
Göstereyim.
Altı verdi. Zehra Hanım altı verdi.
Nerede? Ha, burada.
Hak mıydı yani?
Biberon ve yatak odası.
Abdullah Bey,
Neyse on verdim.
Hak, haksa hakkını görürsün.
Çıt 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 çıt.
Neyse on verdim Abdullah Bey.
Haksa hakkını görürsün.
Biberon nerede? Ha burada. Oğlum senin
Bugün Zehra Hanım'ın
Neyse on
bunun
masasındayız.
verdim.
cücelemesine bak.
Lütfen masaya dönelim. Şu an etinizi yorumlayın bence.
Ee,
Çünkü
Bence yorumlamayın, yiyin.
biberon'u bul. Biberon. Nerede biberon? Bak burada. Tut. Bebeğin altında işte bana koy.
Salatan neydi Zehra?
Masa nerede?
Hellimli mix salata.
Burada yatak odası mı?
Hellimli mix salata.
Evet.
Burada trabran var.
Senede çünkü taban altına onların altı böyle doğal doğal sıcak
Tamam yine şuradan. Oğlum kaydıktan kay. Ne? Oo. Ne biçim düşecek? Bebeğin alt değiştirme masasını götür. Nerede bu değiştirme masası?
salata gelecek mi?
Çıkış şöyle.
Salata geliyor.
Altı değiştirme.
Hayatta her şey kısmet ileride.
Aa burada masa.
Peki.
Ah.
Bitirdiniz mi ana yemek tadımını?
Evet, salatayı da.
Salatayı ben hep söylüyorum, önden getirin bence.
Bez bu mu? Herhalde bu bez.
Salata önden gelir zaten.
A daily evaluation is critical to monitor his progress and development.
Değerlendirme Aha burası bu ne ya? Bunu kullandık.
Peki yarın Seda Hanım'ın masasında olduğumuzda da yine eti dönüp dönüp
De.
Kendimi hep karşılaştıracağım.
kendinizinkini mi konuşacağız? Mesela Zehra Hanım'ınkini değil de
Abi nasıl yapacağız ya?
Kendimi karşılaştırmam gerekiyor herhalde.
yine mi sizi konuşacağız?
Kaçınılmaz.
Yanlış.
Hepimizin masasında Abdullah Bey onu bize yaşatacak.
Yanlış.
Yapacak bir şey yok.
Ama Abdullah Bey, ama siz de yapacaksınız.
Kaçınılmaz sonuç.
Bunu herkes yapıyor. Ama benim şeyim görmeyin, oraya bakın, bir benimkine bakın diye. Bunu herkes, herkes söyleyecek yani.
Sonra ne geldi? Sonra neydi?
Böyle bak yarışmada bakıyorsunuz gerçekten.
B.
Yarıştıktan sonra hep gülüyorlar. Evet şimdi anlıyorum. Evet haklıymış. Evet hiç orası burası gibi değilmiş.
Şu.
Ekranda göründüğü gibi değil.
Sonra bu mu?
Kemik. Ne kemiği?
Ya da etin sert kısmı bilmiyorum.
Tamam.
Ha.
Zaten şey zaten geçmiş et. Ondan bahsedeceğiz.
Zehra, peynirli
Ee,
Efendim Zuhal Hanım.
salatalar tatlım.
Geliyor Zuhal Hanım.
Zehra tatlıdan önce gelir mi de.
sonra kol kırmızı düğmeye bastırıyor.
Krema mı var burada?
Evet, krema var.
Krema var.
İçerisinde neler var sosun?
İçerisinde sarımsak, portakal suyu, kondens
Sonra kırmızı düğmeye bas. Gene kırmızı düğmeye bas.
krema, tereyağı.
Peki şimdi yoğurtlu bir çorba, yoğurtlu bir Mantı, ardından kremalı bir et, yanında da hellimli bir salata ve pilav. Biraz kafam mı karıştı menüyü oluştururken?
Sonra ne geliyor?
Bu salata yani neden nerede neden peynirli bir salata yok?
Doğru malı. Bu ne komşu
Krema da var ya. Ben mushap tasarımı da sadece yeşil salata da yapabilirdim.
Allah. Lan bebek mi?
Brokoli, parmesan falan filan ama krema da var ya.
Tövbe estağfurullah. Ne?
Ya ben
Bu diş neydi lan?
Salatanın içeriğini paylaşmamışsın.
Bu diş neydi?
Zuhal Hanım. Salatanın içeriğini paylaşmamışsın bizimle.
Evet, karışık salata.
Yani nasıl ama niye? Hellimli mix salata değil salata. Şimdi şöyle bir şey var.
Yanlış yaptım.
Şimdi ben bu salataya ne koyacaktım, ne koymadım. Nasıl eleştireceğim, nasıl bileceğim? Mix yani mix değil, mix.
Ya yanlış. Dur.
Demek çok değişik salata. Yani herhalde çeşitli yeşillikler İşte koymadı diyemezler.
Tamam, sonra bu. Sonra bu.
O yoktu zaten.
Sonra bu.
Bahanesi gibi geldi
Sonra bu. Sonra bu.
Karışık.
İstediğimiz ürünleri koy, koy, koymamız lazım zaten.
Karışık. Tamam.
Özellikle hepsini yazalım menüye.
Ha, tamam. Sonra bu.
Domates, havuç, nane, lahana, hepsini yazalım.
Sonra bu. Sonra bu. Sonra bu. Tamam.
Neden istemişsin? Kaçmak için biraz
Mix karışık demek. Mesela
Tamam, karışık yap. Şimdi ben bunu salata karışık.
Ben karışık bak karışık demek.
Tamam, karışık. Bir tane havuç var, bir tane bir tane havuç var.
Son bir tane kalıyor.
Dinler misin? Bir tane havuç var, bir tane havuç var.
Lan. Ne oldu? Saklan saklan. Saklan saklan.
Öyle belki içinde bir malzeme olur.
Saklan.
Evet, nereden
Sığır yok değil mi?
Zaten.
Ve onu yatağa götür.
İstemiş hellimli.
Hmm, he's not quite ready yet.
Oğlum bu ne?
Take him upstairs and tuck him into bed.
Sakın denemeyin.
Tabii tabii Fatih'ciğim, başlayalım.
Sakın bunu denemeyin ya. Kardeşimiz izliyoruz. Bu kardeşimiz izliyoruz. Sakın bunu denemeyin.
Portakal falan gelmiyor zaten.
Vallahi denemeye kızarım
Niye
Portakalı yok
bak.
gelmiyor?
sıkmadım. Çünkü evde demin bir sıkılmış etkili oluyordu. Portakal mevsiminden dolayı.
Vallahi ne oldu ne söylüyorsunuz siz?
O yüzden az suda aldım. Bu arada etin e, mühürlemesinde de portakal suyu var.
Sigara girerse kızarım size.
Ayrıca kremanın mühürlemesi.
Eti bayağı kurutmuşsunuz bu arada.
Oğlum şuraya koy.
An adequate first shift, employee two two five.
Karşıya. Mesela kartımı rafa yerleştir.
You've earned yourself a crown sticker. Proceed to reception and clock out.
Kay şuradan. Kay. Kaydıktan kay.
Estağfurullah.
Let's go.
Olması gerektiği gibi konuşacağına ben inanmıyorum bu saatten sonra.
Çıkış yap.
Yani dünden sonra senin sonuna kadar sen sadece ve sadece insanları yermek yermek, böyle başka bir amacın olmaz.
Hadi görüşürüz. Çıkış yap. Kartı yerleştir. Çıkartmasını al.
Eti nasıl buldun? Mesela başlayalım.
Yapıştır.
Ben eti de beğenmedim.
Eve git.
Neyini beğenmedim?
Your continued work helps us grow.
Bir de yani mesela kenarları çok
Welcome to Crown Childcare, nurturing growth every day.
Direkt. Baktık.
güzel olmamış.
Giriş yapalım. Al şu kartı.
Sostan tad alamadım.
Giriş yap.
Pilav da benim hoşuma Vallahi laf.
Bebeği bul.
Salata?
Good morning, employee two two five.
Salata da ben
Bu
You'll
hellimle özel
bize yaramaz kişileri söylemiş.
find him in the naughty corner following a little incident last night.
Bunu değil mi?
Küp küp doğrandığı için
Let's ease him into the day with some quiet story time.
Ne bu? He, bu yaramaz yaptığında
Ama teşekkür ediyorum. Ara, ararız.
Gibi ellim aramadım.
Yaramaz yaptı yaramaz köşesi.
Bu hellim oldu zaten.
Burayı burayı.
Teşekkür ederim. Yani.
Hellim bu.
Burayı kapatamıyoruz değil mi? Tamam.
Tadı hellimden başka bir şey yemedim.
Sonra çiçekli yastığı koy.
Hellim tadı.
Peki artık daha tamamlamadım.
Bak işte.
Tamam.
Ben bir tane yemek geldi. Yok hiç. Ben bana kızarmış denk gelmedi.
Aa ben vereyim ben.
Sanki tepki yapıyor. Yok hiç kızarmış denk gelmedi.
Evet.
Ha, kızarmış.
Sen dinle bak.
Still testing
Evet.
Lan nereye kayboldu?
boundaries.
Ee, Seda sendeyiz.
Interesting.
Portakal sosu diyor. Portakalla alakalı hiçbir şey alamadım. Hiçbir şey yok.
Lan.
Sosu olmamış. Et yanmış.
Please
Maalesef yanmış.
Et neresi yanmış?
bebeği tut.
Ben
Lan dur.
Şöyle bir bak Sedacığım.
bak şöyle et
Dur.
Bak canım.
zaten büyük parça et.
Bak canım.
Anlatabiliyor muyum? Kenarları
Bir göster
Şunu açalım.
ama Kaldırın.
istersen. Bir bak istersen.
Lan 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 lan.
Gel, gel, gel.
Gelin.
Bir bak gel bak sen.
Aa, oo.
Hatta yanına.
Aa, oo.
Yani orta kısmından eti yediniz mi siz?
Farklı sosu bile aynı.
Ne yapıyorsun lan?
Hayır.
Gel lan buraya.
Şöyle bir şey. Her tarafın eti aklıyor ki.
Bebeği yakala. Gel lan.
Benim kenarları görmüyor.
Oğlum sanki drift arabası. Lan drift arabası mı?
Yanmış.
Oğlum drift'e bak.
Kurumuş.
Drift, drift'e bak.
Biraz fazla kalmış. Sosun asla portakal gelmiyor.
İçerisinde portakal var mı?
Vardır belki ama gelmiyor.
İçerisinde var.
Biz alamadık yani şimdi alamadığım şey var.
Oğlum drift yapıyorlar. Aa!
Sen var diyorsun. Bence yok.
Gel gel buraya gel.
Almadım çünkü ben.
Gel buraya.
Portakal mevsimi ama biraz daha Evet,
Aa!
Hem etin bölmesinde var hem de pilavın içinde var.
Gel gel. Gelsin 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 ben açayım.
Pilavına gelince lapa olmuş.
Aa!
Pilavın neresi lapa?
Evet, pilavın da pirinçleri lapa olmuş. E, yapış yapış olmuş.
Gel gel değil.
Yapış yapış, ben yapış yapış kendi tabağımı göremiyorum.
Ben pilavından da bir lezzet alamadım.
Bip bip evet.
Etinden de bir lezzet alamadım. Sosundan da bir lezzet alamadım. Salatası ekşi olmuş, evet, ekşi olmuş.
Oh!
Hmm, bana çok ekşi geldi. Tuzu, ekşisi biraz kaçmış sanırım yine.
Gel gel gel.
Bana çok
Bence gayet sosu güzel salatanın. Yorum yapmak için şu an gerçekten yapıyorsunuz Seda Hanım.
buyurun arkadaşlar da tatsın.
Sosu gerçekten lezzetli. Ben tadına baktım kendim. Bakayım bir daha.
Dur dur gece nasıl olsun be.
Hayır, hissedemedim.
Whatever it is you're trying to do, it's
Gayet güzel sosu.
Aa!
clearly not working.
İçerisinde limon.
Maybe try looking for something useful in the
Abi ne yapacağım?
Peki,
storage room.
Ee,
Öncelikle emeğinize sağlık. Ee, iki yemek çıkardınız, ana yemek de geldi.
şu buradan hmm,
Ama ben de katılıyorum. Biraz lapa. Ee, yani tane tane değil, birbirine çok yapışmış.
nasıl olacaktım lan? Oğlum drift alıyorsun.
İçerisindeki tavuk suyunu ben kendim haşladım.
Topaç mısın?
Evet ama lapa olmuş. Ee, ana yemek
Oğlum gel lan.
Yani çok mu yaptın?
Oğlum şöyle olacaklar dağıtı da.
Hı, evet, evet.
Elinize sağlık.
Gel
Dediği gibi yine aynı şekilde katılıyorum. Köşeler yanık.
Kurban.
Ben ortasını özellikle yedim.
Evet, ben de ortadan
Ee,
Yani
ortası çok güzel.
Abi dağıtıyor ya.
Zaten sorunu da bu. Çok fazla pişmiş ve yanmaya yaklaşmış. Yoksa pişmesi sosu da bana tuzlu geldi ve portakal gerçekten Salata.
Oğlum. Ne oluyor? Oğlum bir suçlu
Salata normal yani olması gerektiği gibi.
Ne yaptı?
Bana ne tuzlu ne tatlı geldi. Ben
Hellimler olması gerekiyor.
Gel buraya. Gel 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 gel.
Ben salatanın sosu ve sosu evet olması gerektiği gibi ama hellimler bana da çiğ.
Saatte bir neyse.
Yani
Ne yapıyorsun?
Oğlum ben de dağıtıyor.
Kızarmamış. Pişmiyor ki. Kızarmamış ama üzerine böyle görüntü olarak güzel bir şekilde kızarmış kızarmış koyuyordu.
Kesim sıkıntısı da var.
Evet. Bu şekilde
Oğlum şu video yapacağım ya.
Eşit kesilmemiş, eşit kesilmemiş. Pirinci güzel doğranmış.
Telefonu ver yeter hadi.
Evet, pirinç güzel doğranmış.
Tercih Hadi bana ver yeter.
Sen de keşke de kızartsaydın.
Ee, hellimleri önceden çıkarıp
Hadi yeter.
Evet, ben çok
ben eşit kesilmemiş.
Bana ver.
Ben hellim buldum.
vereceğim.
Çabuk.